Ani Antik Kenti'nde çok ilginç bir noktada oturuyorum. Karşımda Ermenistan Devleti, arada Arpaçay. Çok basit bir şekilde araya bir örgü örülerek iki devletin sınırları belirlenmiş. Tabii çok basit bir şekilde diyorum fakat 1920 yılında Ruslar buradan çekildikten sonra Ermenilerin işgali sonrasında Misak-ı Milli sınırlarımızda olduğu gibi Kars, Ardahan ve Iğdır'ı Türkiye Devleti'ne katmak için burada komutanlık etmiş olan Kazım Karabekir Paşa, yani şark kahramanımız başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi ve milli mücadelenin büyük önderleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle anıyoruz. Bize 2025 yılında bu sınırlar ne güzel bir telle basit basit örülmüş geçilmiş dedirttikleri için.